Aleyküm arkadaşlar. Ses var mı? Ses geliyor mu? Ses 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 deneme. Ses geliyor mu arkadaşlar? Ben de o sırada Instagram'da, Telegram'da bir paylaşım yapayım. Ses gelmiş herhalde. Sıkıntı yok sesten yana. Şöyle bir Instagram'da ve Telegram'da paylaşım yapayım. Telegram'da yaptım, Instagram'da yapıyorum. Yapayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gene arkadaşlar direkt bir like atarsa spam'a düşmeyelim. Bir moral olsun, moral like alalım mı? 27'yi kaçırmışız, evet. Az önce hazırlığı yaparken 24 arkası 4'e de şey yaptı. Onu da kaçırdık. Nasibimizde yokmuş. Ne yapalım? Ne yapak? Şöyle çok geciktirmeli atıyor bugün oyun. Bak 21 arkası 12'yi bir yere geciktirmeli. 24 arkası 26'yı bir yere geciktirmeli. 24 4, 4 arkası 34'ü bir yere geciktirmeli. Geciktirmeli atıyor ama güzel atıyor. Şöyle bugün of 33 33 tamam. X sandım bir an. 200x 32 33 sandım bir an korktum. Şimdi bizim için de bir el geciktirmiş midir? Şöyle 12 24'ü alalım. Şöyle 33 22 23 13 3 1 31 tık. Ah be, 12 komşuya basamadım. 12 komşuya basamadım.
22 ve 23'te varız. Bu arada arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Akşamüstü attığım videoda söylemiştim bunu. Çekiliş yapacağım. Bir hafta süresi var o çekilişin. Şu bir düş. Düş. 12 be. 29 boş. Amına koyayım, alamadık işte o tarafı. O tarafı alamadık. O taraf geldi. Şöyle 9, 19, 29, 28, 30, 27. Şöyle 10'luk aldık. 21, 33, 29. Bir de kendi tarafı. Çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Bu akşam attığım videoda söylemiştim çekilişin şartlarını. Şu an moderatörün attığı şeyden, linkten üye olup yoruma da kullanıcı isminizi yazmanız gerekiyor katılabilmeniz için. Şimdi bir 11 gelirsen çok güzel olursun. Haydi oğlum 11. Düş. Git biraz daha, biraz daha git, biraz daha git. Onda 40 lira var. 10 lira zarar. <coughs> 10'a kadar gittin, az daha gitsene şuralara be. Amına koydum bunu oyunu. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ah, alamadık. Like atmayacak mısınız be? 4 like var arkadaşlar. Bir like alabilir miyiz seriden? Kalite niye düşüyor ki? Top sen 5 olur olur, 50 lira var. Güzel. Güzel, sıkıntı yok. 5 katlarından aldık. 10 arkası 5 yaptı. Bir daha bir 5 katlar. Ayrıyeten 1 de 3.
All right, good to see you again. What's up? My name is Ariana. Probably already know me.
5, 10 yaptım. Bir daha kendi bölgene mi atarsın, tersini mi atarsın? Hiç o riske girmeyelim. Biz iki tarafı da alalım.
You guys know, no? Maybe not. All right, how
Tier ve Zero bölgede varım.
during the last 10 minutes? That's awesome. But let's get some more, right? Let's go, ladies and gentlemen.
8 var. 19 var. 29 yok. 400x yok. Bir yandan yok. 33 olur. Olur. 50 lira var. Güzel. Sıkıntı yok.
Number 32 black. The odd number
Güzel. Sıkıntı yok da artık şöyle bir nokta atışları yapmamız lazım.
India and Farah, hello.
22, 11.
Guys, how are you doing today? Nice to see you. Welcome to the Universal. Remember, If you do place it straight up bet, ladies and gentlemen, and if the number gets struck by lightning, and it will be
Şöyle 31 komşu bekliyorum ben ya. 31 komşu.
the catch of the lightning roulette, ladies and gentlemen.
Oyun sesi rahatsız ediyor mu arkadaşlar? Oyun sesi rahatsız ediyor mu? Bir tek 5'te varız X'lerden. Güzel olur gelirse. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Geliyor bizim tarafa doğru git. Git, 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 git be. Git be. 30 boş.
Ladies and gentlemen, it's very red right now.
30 bomboş amına koyayım.
Ooh.
8 var mıydı lan? 8'e kadar var. Yine bir yan. Yine bir yan. Şaşırdık mı? Hayır amına koyayım.
Betting time. Jay Kaplan, hello, hello, guys. India, no problem. It's so nice to see you.
25, 30, 35.
But guys, how
Da bu taktı bu bölgeye.
it's already the middle of the week. Is there anyone actually for whom it's already Thursday? There's 11 silver.
Tier bölgeye taktın. Gel artık bir daha. Şimdi biz güzel güzel girdik. Sağlam girdik. Gelmemezlik yapma bak.
Let's see, ladies and gentlemen.
İyidir Maça Bey kardeşim. Sen nasılsın? Seni sormalı. 20 olur 100x. Bak güzel varız. 160 lira varız. İlla tersini yapacaksın değil mi? Orospu çocuğu oyun. Orospu çocuğu oyun illa biz yüklü girdik ya biraz. İlla ki tersini yapacak.
Congratulations, betting time.
4, 14, 24, 28,
000 breakout.
8, 34, 12, 6, 2.
Gagan is don't forget, there's also internet service and every number is available to be
1000 liralık bahis var arkadaşlar adam.
Go, let's see. Can be one of the five letters, ladies and gentlemen. No number 0, 8,
0 var, 8 var, 32 var. 8 en güzeli galiba. 8 ve 32 ikisi de 8000 veriyor. 2 40 lira var.
winning number 2 black, low, even, and
2'de 40 lira var, 1200. Sorun yok, güzel.
7, 5,
2, 4, 6, 8, 12, 22, 32.
you are winning 24, let's see,
Şunlar teklerimiz.
2, 9, 12, and 16. Yeah, actually 16 is one of the hot numbers there. So good luck.
15'e yüklendim. 240 lira var 15'te.
So let's see.
En güzel 15'te var, sonra 6'da var.
15, 18, 28, and 29. All right.
Hadi oğlum. 6 olur, 22 olur, 30 yok. 6 da olur, 22 de olur. Birisi 112.000, birisi 8.000. Hadi bakayım. Artık bir X at da bize de. Bize de bir X at da. Düş. 15. Çok güzelsin be. Tekimizdi be. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel. İvmeyi yakaladık. Güzel. 20, 25, 30, 35.
And gentlemen, the lightning roulette, how are you feeling?
9 9 16. You might ask 46 but rulet, yeah, you can get up to
Yine bölge tekrar. Bölge tekrar. 35 ve 0 tek.
that's good luck for that. Remember, only
35 ve 0 tek. Hadi bakayım. Şimdi bir 35 veya 0.
your number.
Çekiliş için arkadaşlar şey yaptık. Topluluk kısmında anket başlattım. 10 kişiye 500 var. 20 kişiye 250 var. 25 kişiye 200 TL şeklinde seçenekler var. Topluluk kısmındaki anketten hangisi daha yüksek çıkarsa 35'e git. 28 olur. Sıkıntı yok, olur. Topluluk kısmında en çok oyu alan hangisi olursa ona göre bir dağıtım gerçekleştireceğiz. Bir hafta süresi var çekilişin. Bugün de çarşamba. Haftaya çarşambaya kadar devam edecek. Haftaya çarşamba günü bir aksilik olmadığı sürece çekilişimizi yapacağız arkadaşlar.
You already know a lot of straight up bets. There's also inside outside bets available, amazing ones. Straight up bet, by the way, is your road multiplier bet. There's also
47 kişi olduk şu an. 8 like, 8 beğeni var arkadaşlar. Bir beğeni atalım be. 10 yok, 13 yok. Bir tek 31'de varız. 50 lira varız. 100x. Yine kötünün iyisi ama en güzel 29 veriyor. 29 ve 14 daha güzel veriyor. 26, 50 lira var.
right now we 26 black
1700 verip 1500 aldık. Sorun değil. Sıkıntı yok. 26 arkası 24'tür. 13'tür. Sever bunları hadi.
They are tough black. Yeah, 5 rounds in a row, black numbers is the winning number.
26, 36.
Yeah, remember that's why I told you can bet on this
Şöyle 24'ten aşağı doğru. Şurayı da alalım da.
But good luck.
13'e yüklenemedim be. 13'e yüklenecektim. 13'te 24'e tek aldık da az varız ama.
Did you know?
13'te 150 var. 24'te 250 var. 11 olur. Bak 24 be oğlum. 50x. 24 ya. 24 ya. 24 ya. Hadi oğlum. Lan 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 lan.
Winning number 2.
27'de de son dakikada aldım ha. Bir uçta kalıyor diye. Tier'da bir tek o boş kalıyor diye son dakikada aldım, o geldi. 13'ün de bir yana geldi.
And yeah, you say, you know 8 languages?
7, 17, 27, 29.
Those already
28, 26 attı. 27 attı.
from you, from the players, I did learn that Africa, but because there is 11 official no
29 ya. 29 komşu. 29 komşuya 1150 liralık bahisimiz var.
language. I was asking and let's see what
17 var. 18 var. 18. 18 daha güzel. 17 olur. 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 X'i boş geçmedik en azından. X'i boş geçmedik en azından, güzel. Güzel. Sıkıntı yok. 17 şey 27 17 yaptı. Güzel yaptı gerçekten. Sevdiği bir rakam. 17 27 34
so nice, right, Dark That's nice.
18 19.
Let's move on. As you can take a look at this,
Şu taraf ve şöyle alacağım.
the highest bets place on The most,
12'ye yükleneyim dedim de 12'ye yetişemedik. Yine 300 lira var, güzel var. En güzel 12 de var.
say how with some
19 da güzel var. 17, 18, 27, 34, 35 de olur.
but it feels like a awesome
19 güzel olur. 19 çok güzel olur. Yap şunu. Dolum 19. 7, 200 var. Güzel, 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 güzel.
7, 9.
Güzel attı. 27, 17, 7 attı. Çok güzel attı gerçekten. Biraz daha fazla olabilirdik bunlarda.
Also, by the way, was on section 13, 29 winners.
Güzel. Şimdi 7, 17, 27, 14, 21, 28, 35.
And take a look. 4, 9, 12, 2, 8.
Şunlar 200 lira.
Record numbers as the winning numbers during the last 500.
Hadi bakayım, sağlam bir bahis aldık.
Well, also speaking of language,
4000 liralık bahisimiz var. <clears throat>
the Spanish, all I know is su casa, mi casa.
İnşallah Mustafa'm. Uğraşıyoruz bakayım. 10'la başladık. Şu an güzel gidiyoruz. Bir 35 gelirse çok güzel olur. Bir 35, 50x. Niye olmasın? Yapma be. 27'ye gir be.
Zero are winning result, which is odd number.
27'ye gir bari be.
Favoritos. Second numbers gone, and now odd number. So let's move it.
13, 23, 33, 31.
Race, BH Race, Paolo. Well done, brother. Thank you for playing. It's 70 in your great, great job.
31 komşu ve yine 13 bölge.
Thank you for playing, guys. Let's move on. Let's move on. But don't forget, only with a straight up bet.
2'de 50 lira kaldı. 2'ye basamadık.
Those lightning, okay? Only with a straight up bet you can.
Hesapları arkadaşlar. Hakan direkt hesaplara göndereceğim. Kullanıcı adınızı o yüzden istiyorum zaten.
Let's go. 5, 3,
1.33. 1.33. 25.033 hadi. Yapma be oğlum ya.
4, 1.
7, 13. 4.
Numbers gone.
4, 8.
Congratulations.
2, 6, 12.
Alrighty, so you say in India there's official languages 28.
Şöyle 34.
Do you not know? Wow, ladies and gentlemen, I never heard of it. I was already surprised when I heard that it's 11 official languages in South Africa, but 28 official languages.
12 tek rakam.
Wow! Zero bets let's get that but let's go for some lightning.
Hadi oğlum 12, 12, 12, 12. 12 be hadi oğlum 12 be.
22, 29.
Kaç x? 100x. 12 çok güzel olursun. 12, 18, 29'da varız x'lerden. 12, 35 bin. Hadi yavrum. Git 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 git, biraz daha git. Biraz daha git. 19'lara 50 lira varız. Amına koyayım.
Oh, okay, numbers gone. Second numbers gone. Congratulations to you. Thank you so much for playing. Let's continue. Newcomers, please join. Welcome to Lightning Roulette.
9, 19, 29, 15, 4.
The lightning experience their power and their beauty. You know, to Straight away. Yeah, inside Octopus
Hadi oğlum. 9 veya 29. 18, 22 de olur. Şu 4 rakamın 4'ü de olur.
That
11 yok. 35 var. 35'te varız tek. Yapma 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 amına koyayım be.
Number
Ay.
Congratulations. Well done. Well, don't forget about that. Play
Şöyle ya. Biraz yüklü bir girdik. 13'e tek yüklü girdik. 1000 lira var 13'te. Yeterli. Yeterli. Hadi oğlum 13, 13, 13, 13. 13'te X yok o kesin de. X'lerin hiçbirisinde yok kız. Git be amına koyayım. Git be. Bir de bir yanında kaldı. Orospu çocuğu oyuna bak ya sen. Bir de bir yanında kaldı ya. Ay. Şöyle 26, 32,
€100. Well done. Huh? That's what's up. That's a big place, eh? Right, guys? Good luck to everybody. Time to close, everybody. Let's go for some green light.
13'te 250 lira varız. 32 ve 26'da 200 lira varız. X'ler yine boş. 29, 31, 29 iki yandan yok. 3 yandan yok. <laughs> 20. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 2, 23, 20. Şöyle 28 tek.
You ready?
28 bölge. Bekliyorum ben. Arkadaşlar Instagram'dan yazmış bir arkadaş, mesaj atmış. Abi mesaj atamıyorum diye. Abone olmayanlar şu an chatte konuşamıyor arkadaşlar. Abone olmanız lazım. Chat'e mesaj yazabilmeniz için, haberiniz olsun. 20 200x. Ananın amına çek o kadar.
Dear friends,
Harbi ananın amına çek o kadar. Sıfıra düştüm be orospu evladı, tam tersini nasıl çekebildin?
with our content section for tonight. Right there is betting top 5 C P G I N G U L. I really hope I do pronounce your nickname correctly, guys. But
Ya böyle bir çekme yok amına koyayım. Gerçekten yok ya.
right? <laughs> So good luck to everybody. Good luck. Let's go. Let's play the Bets together and let's go for the lightning, right? Because keep in mind, positive money,
Hadi oğlum 15 lazım bize. 15, 0.
luck and success.
22 yok. 34 yok.
There's 200x.
X'lerde yine yokuz. Bize 15 lazım. 15, 15, 15, 15, 15. 0 olur. 200 lira var. Güzel. Güzel.
Zero, zero. <laughs>
20, 30, 0 yaptın. Güzel yaptın.
Great, betting time.
0, 2, 1.
I leave in the chat.
36, 30, 20, 10, bir double, 5, 15, 25'i de aldık.
How are you doing? <laughs> What's up? Ladies and gentlemen, you remember that legendary TV series? I mean, <laughs> it's a
Yine 0 veya Voisins bölgeden bekliyorum ben. 0 veya 2 çok iyi olur. 0 veya 2 çok iyi olur.
oh, what was happening there?
9'da yokuz. Bir uçtan yokuz 9'da. 30'da varız. 150x. 100 lira var. 150x. 2B 2B. Nereye çekiyorsun? Nereye? Orospunun çocuğu nereye çekiyorsun?
Number is 6 black, lucky even number.
Bir kere de bizim için çekmedi be oyun.
Well done.
Bir kere bizim için çekmedi ya.
Champions, winner, top 5 winner, 20 you guys in the comments.
Hep bizim olduğumuz yere düşüyor, geri, geri doğru çekiyor sonra. Salak salak yerlere çekiyor ya.
About the TV series, what is your favorite TV show, guys? That's the quality lightning today. Remember, to qualify for lightning, ladies and gentlemen, you have to place a straight up bet because you will have an opportunity to win up to 500x multiplier. Straight up bet. Remember, yes, you
3 veya 12 lazım. 35 de olur. 29 de olur. 35 güzel olur. 200x.
zero winning
Ay. Ay ay.
0 second first valid 400x units. Congratulations, well done. Yeah, don't be confused. There still is it an auto bet alone. You can also pick the neighbor numbers. It's just if you do want to get your lightnings, if you do want to get your multis, it's a bit of straight up bet. So good luck overall and bets if you want to will be betting you up to 500.
10, 20 ve 30 en güzel olduğumuz yerler.
Here right now. 4, 4, and it's 5 lightnings, ladies.
5 olur.
11, 12, 13.
30 çok güzel olur.
Good luck to you, champions.
30 çok güzel olur. At artık şunu be. Abi bir önceki buraya aldım, buraya attın. Şimdi buraya aldım, buraya attın. Dalga mı geçiyorum benimle oyun?
Congratulations, you top 5 is 1 YL Z P E N D C. Great job, winner. Let's move on, let's continue. Place your bets.
30 ya. 30 geldi geldi gelmedi, yapacak bir şey yok. <coughs> 30'da 570 lira varım tek. Komşularında da 60'ar lira varız.
24, 9, 0.
10, 29, arkada 0 var. Hepsi 30'u çağırıyor.
Breaking barrier 9, 3, 13, 6,
X'lerden 13'te varız.
35 olmadı arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar çekiliş için de şu hatırlatmayı da yapayım, göstereyim şöyle. Bakın şu videonun altına yorum yapmanız lazım çekiliş için. Çekilişe katılım şartı budur.
And the numbers are
Şu videonun altına yorum yapmanız lazım. Bakalım bir dakika. Şöyle bakın şu videonun altında.
it will be able to right? So it's up to you guys. But let's say
Oğlum insene.
our lightnings are 6, 8, and 35.
Heh. Yorumlar buraya yapılacak. 26 kişi yorum yapmış şimdilik. Yorumlar buraya. Dediğimiz gibi Tulipbet'e üye olup kullanıcı adınızı yazmanız lazım. Bakın yorumda kullanıcı adınızı mutlaka yazsın. Kullanıcı adınızı yazmazsa ulaşmak için uğraşmam. Söyleyeyim baştan.
4800.
Üye olup kullanıcı adınızı yoruma yazıp bekleyeceksiniz. Haftaya çarşamba günü çekilişleri sonuçlandıracağız. Canlı yayında yapacağız bunu da. Duyurum bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Cool ride, right?